Oyun sevincinden herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir mayın tarlası bölümüyle daha karşınızdayım. <laughs> Evet arkadaşlar, mayın tarlasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi farklı bir şey arkadaşlar. Ne yaptım oyunu? Oyun seçeneklerinden görünümü değiştir bölümünden mayın tarlasından çiçek bahçesini yaptım. Gümüş ve maviden yeşili yaptım. Ve tamam dedim. İsterseniz hemen başlayalım diyorum. Kafa yedir tamam, Allah'ın Allah belasını vermiş olan bir oyun. Mayın tarlası. Evet, çok küçük dedim. Oh sütun. Bakın gördünüz mü çiçek. Arkadaşlar ben ee, bu oyunda sütun yapmayı seviyorum. Tekte. Ya sütun. Ya sütun. Ya sütun yapacağım. <laughs> Ya sütun yapacağım. Bana ne, bana ne. Yaptım. Altıda yapacağım. Ya! Şuraya sütun yapacağım. Ya of. Aa. Sütun yaparken şansa denk geldi. Ya! Oraya tıklanmıyor. Bakın arkadaşlar çok dikkatli olacağım. Şuna tıkla. Şuna. Sütun. Yan sütun ama. Oh güzel, ne güzel. Ne güzel, ne güzel. İh. Evet. Kanal D aç. Vatanım sensin başlayacak. Evet, tamam. Çok dikkatli ol. Ee, e, şu. Tamam. Kafadan atıyor. Oh tuttu. Çapraz tutun. Ya. Tamam arkadaşlar, yeni şey. Çapraz tutun. Çapraz tutun. Çapraz tutun yaptım. Şu olsun. Ya. Arkadaşlar bu oyun nasıl kazanılıyor derseniz hiçbir mayına e, şu olsun. Hiçbir mayına yakalanmadan arkadaşlar oyunu bitirmek.
Şu. Şu. Uy! Bütün stop bir. Tamam. Oo dur. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. yirmi iki tane. yirmi bir tane. yirmi tane. on dokuz tane. Buraya tıklamayacağım. Ya! Ya abi ya çok yakınlaştım. Lan nasıl oluyor? Güzel. O mayın çıkartmayayım abi. Ya! Dur abi. bir, iki, üç, dört, beş. beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Ben şöyle çevireyim de vatanı sen sağda. Aa çok zorlu ya. Şunu yapacağım. Ya! Oyun taktiği ne bilmiyorum. Her taraftan bir bok çıkabilir. Tamam. Oo. Aa, haklısın dedi. Genel arasıyla. Lan bu saati kim yapmış amına kodumun? Şu abi. Yok yok bu. Şu. Ha. Dur arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, ne açayım şunu? Şunu da açacağım. Şunu aç. Ya! Evet neyse o yüz altmış beş saniye geçmiş. Ne o ya? Tamam. Ya abi nasıl orada olabilir ya? Şunu aç. Tamam. Şunu aç. Şunu aç. Ya ben orada olacağını biliyordum da. Neyse yine de açayım dedim. Amına kadar. Ya. Şuraya. Oh tamam. Ha neden böyle ya?
Hadi oğlum. Tamam. Gel tamam. Ya abi yo. Hayda. Durun arkadaşlar bir saniye. Ya. Ya. Tamam şunu yap. Şunu yap. Yok. Şunu yap hadi o adamsın. Hadi. Ya. I, ı, ı, ı. Ama abi burada ses kısık mı ya? Evet ya, ses kısıkmış. Dur. Ha. Şimdi ses birazcık daha iyi. Oo süper. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç kişi. Bak üç tane açarsam yapabilirim. Abi kaybedeceğim lan. Ya! Şunu almayacağım abi. Şunu al. Şu orası çünkü bom mayın var orada. Kesin. Kesin orada mayın var abi. Bak burada da mayın var. Şunu açacağım. Güzel. Arkada da güzel müzik. Yo! Şu anda güzel. bir, iki, üç, dört. on altı, on yedi. on altı. on beş. Ya yeter ya. Ya çıkış. Evet arkadaşlar, neyse biz de burada bitirelim. Burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala sakın abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.